Tekli ya da çiftli pompa olarak kullanılabilir. Uyarı ve sağım aşamaları ile süt akışının başlamasına ve devam etmesine yardımcı olur. üç farklı sağım stili ile bebeklerin doğal emiş ritmini taklit ederek maksimum verim sağlar. Ayarlanabilir vakum seviyesi annelerin konforunu arttırır. Hijyenik tasarımı anne sütünün pompaya kaçmasını engeller. Böylece pompa uzun yıllarca hijyenik şekilde kullanılabilir. Lansinoh anne sütü saklama şişeleri ile uyumludur. Kutunun içerisindeki çantası ile kolayca taşınabilir. Kolay kurulur ve kolay temizlenir. B P A içermez.